İki hafta evvel yine İstanbul'a geleceğim bir şey gereği. Sabahleyin kalktığım zaman bir mail gördüm. Belki o arkadaş buradadır, içinizde de olabilir. Buradaysa lütfen ayağa kalksın, teşekkürlerim var. Diyor ki, siz meallerinizde Nahl suresinde Cenab-ı Hakk'ın arıya vahyettiğini, tüm meyvelerden bal almasını emrettiğini, onu vahyettiğini yazmışsınız. Tüm meyvelerden, altını çiziyorum. Bakın meyveler. Ama diyor şu anda ortaya baktığımız zaman pratikte ve bilimsel bir gerçek ki diyor, arı balı sadece diyor meyvelerden almıyor. Ağaç kabuklarındaki kalmış atıklardan da alıyor, reçinelerden de alıyor, şuradan alıyor, buradan alıyor. Kur'an niye sadece meyveler diye bu şeyi meyvelere indirgedi diye meyvelerden bahsediyor. Arının çiçek olmayan, meyve olmayan bir ağaç kütüğünden de bal alabildiğini niye söylemiyor diye bunu bana iletti. Çok taze bir olay. Hani dedim ya, zihinlerimiz otomatiğe bağlanmış. Biz daha çocukluğumuzdan beri işte semere sözcüğü tekil olarak hepinizin bildiği meyve demek, ürün demek. Mey- semerat dediğin zaman bunun çoğuludur. Meyveler demek. Öyle biliyoruz. Ve ama Hakkı Yılmaz olarak inanın bu yaşa kadar da semere sözcüğünün kesinlikle bir tahlilini, bir analizini geçmişte kadim Arapçadaki boyutunu da merak da etmedim bu mesaja kadar. Bu mesajı aldıktan sonra semere sözcüğünü araştırmaya başladım. Semere sözcüğüyle ilk karşıma çıkan şey ma tahmiluhu şecer. Ağacın taşıdığı her şey. Buyurun. Biz hep meyveler diyoruz, anlatabildim mi? Cenab-ı Hakk'ın kullandığı sözcük, bugünkü bilimin ulaştığı noktaları da kapsayan bir sözcük.